Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ev soyacağız sizlerle. Helikopterleri ne zaman indireceğiz Patron Hanım? Ne zaman indireceğiz? Haydi. Ben inerim bak. Ana düştüm ben. Çandırdım. İyi. Hangi evi soyarım? Bu ev değilmiş. Bence of Çukurluk Bams ev kız çok iyi. O da YouTuber'muş galiba. Hemen ah, ablam banladı. Benim hemen hızlıca kasaya gitmem lazım. Hayır.
Değil.
Hayır, beni de banladı. Eyvahlar olsun. Şimdi yeniden şu eve ışınlanacağım ben. Yeşil eve ışınlan.
Bir tane taktiğim var. Eğer tekerlekli sandalyeyle o evi evin içinde dolaşırsan kimse seni banlayamaz.
İyi fikir. Neredesin abla?
Ben, sen hangi nolu evdesin?
Ee, ben yirmi beş nolu evdeyim. Ve havuzda yüzüyorum. Kuluk kuluk.
yirmi beş nolu değil mi?
Kapı kapama sesi duyabilirsiniz kart diye. Ben acaba ben de bir ev yap.
Neredesin? Dur.
Ben de bir ev yapayım derken ev yapamıyorum.
Sen ev yapma zaten. Bekle gel. Neredesin? Gel.
Burada.
Gel şimdi biz ilk önce bir evi kararlaştıralım. Mert'in evine girelim.
Mert'in evi çok kötü ya. Bir de kapısı kilitli, ben baktım.
Olsun torbayla.
Ya ben tekerlekli sandalye alamıyorum abla.
Ya tamam dur, torbayla gideceğiz zaten. Küçük.
Abla sen bir şey değil mi? Ben tekerlekli sandalye alamıyorum. Benim çok güzel
Tamam olsun, tamam olsun. Torbayla gideceğiz eve zaten. Bak ben şimdi gireyim, seni kucağıma alayım.
iyi fikir, ben de küçüleyim hemen. Küçülürsek biz minyatür olacağımız için bizi göremez.
Gel hadi. Gel gel. Yapış.
Küçülüyorum, küçülüyorum canım.
Seni kucağıma alacağım.
Adam benim üstümden geçecekti. Adamım buradayım. Sizin evi anama adam beni banlayacak. Kaç. Abla. Hadi be.
Gel seni kucağıma alayım. Gel korkma.
Hadi.
Gel. Dur bak. Yapış iyice.
Yapıştım, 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 yapıştım.
Ay. Bekle. Bekle. Dur orada market arabasıyla alacağız.
Hadi market arabasını çıkart ablacığım.
Ben çıkarttım. Bin bin bin.
Ya binmiyor.
Bin.
Bindim. Çek. Bindim.
Çekemedim.
İçeriye gideceksin sen. İçeriye yürüsene.
Dur. Gel.
Heh, sağ olun.
Hmm.
Şimdi kasana.
Nerede? Gel, kasa buradaydı. Kasayı bul.
Burada yine yataklarımız var. Ben bura, burası banyoymuş. Burada bir kapı var mı diye bakıyordum ben. Şuradan.
Ay bankanın şeyi yok. Sesi yok resmen ya.
Aşağıda olabilir mi?
Bak aşağıya baktım.
Ben nerede olacağını galiba biliyorum. Burası tuvalet falan filan.
Ben aşağıya biraz daha bakayım.
Ben de aşağıya bakacağım. Adam gelmesin, dikkat et abla.
Aşağıdayım.
Ben iyice buraya bakayım.
Ay ay ay. Tipim kaldı.
Sen neredesin? Ben kütüphanedeyim de.
Dur ben de üst kata çıkacağım. Kasayı gizlemişler resmen ya.
Ya da kasa yok abla.
Ben de kasayı.
Ben şuralara falan filan bakayım. Yok burada kasalar.
Demek ki bu evlere girmeyecekmişiz.
Bir de ben üst kat, belki gizli yerin içindedir kasalar, ne dersin?
Hmm. Yok.
Aa, televizyona tıklayabiliyoruz.
Ya aldım.
Buradan televizyona tıklayabiliyoruz. Galiba bir gizli yer var.
Televizyon tıklayamıyorum.
Ben tıkladım. Bence
Gel hadi başka eve gidelim.
bence de. Hadi.
Ben çıkayım seni de kucağıma. Yok sana e, ışınlanacağımız evin ne olsun söyleyeyim.
Ben
No on dört. Aa gelmişsin.
ben buraya girecektim.
Tamam o zaman gel. Hemen girmeye başlayalım. Ben gireyim seni de kucağıma.
Ben nasıl ana bir
Sahibi orada. Sahibi orada. Gel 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 gel. Seni kucağıma alacağım. Kapıya yapışman lazım.
yapıştım. Abi Allah.
Kabul et.
Tamam, kabul dedik. Yaz.
Ay bebek. Sahibi geliyor. Buldum.
Saklamak lazım.
Buldum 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 buldum.
Nereye saklanacağız?
Bekle.
Ay bir tekerlekli sandalye. Tekerlekli sandalye.
Benim tekerlekli sana.
Rüya beni banlat seni.
Benim tekerlekli sana. Üste çık üste. Buradan üste çıkacaktım.
Neyse bekle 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 şimdi plan yapalım. Evin sahibi orada ve e, ben seni... Ay geliyor. Şurada duralım ki bizim anlayamaz. Şimdi.
Bence ben bir ev yapayım, orada planlayalım. Ne dersin?
Yok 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 dur şimdi. Gel biz şimdi e, Melisa hayır gelir.
Kadın deli. Ben kadının evine girmeyi düşünüyorum. Banlar. Neredesin kızım? Kadını. Abla gelsene, ben buradayım.
Ay kadının evinin kapısı açık.
Ben gidip
Tamamdır, kadın artık beni yakalayamaz.
ben şimdi gidiyorum, sen onu oyalarken ben geleceğim. Sonra evi soyacağım.
Sen gir oraya. Sen Melisa sen
Girdim. Hemen kasaya gidiyorum ben abla.
gir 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 gir.
Kasa nerede?
Ya kasaları kaldırmışlar mı burada?
Evet.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Bismillah. Abla. Heh. Bismillah. Hadi.
Dur hadi kadınların da paraları da şimdi.
Şıkkımın.
Kadın evi yok et.
Aynen. <laughs> Hadi nereye gidelim?
Hadi gel başka bir eve gidelim şimdi. Ay herkes de ay dur dur dur. No yirmi üçe ışınlan.
Ben pek sayıları bilmiyorum ama. No.
iki üç. Sahibi içeride şu anda.
Ben çok güzel bir ev buldum. Aa, ev senin evinmiş.
Benim evim değil. Ben ev yapmadım.
Senin soracağın evmiş diyorum kızım.
Melisa yirmi üçe ışınlan.
Ben buraya ışınlandım.
Tamam Melisa seni banlayacak kadın. Gel şimdi.
Ee, iki ve üç var.
Tamam ben de oradayım bak.
Ana.
Ben şimdi içeri gireceğim.
Ben de o sepet. Tövbe yarabbim ya Resulallah. Dans edeyim.
Geldim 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 geldim. Dur. Şimdi seni kucağıma alacağım. Gir.
Dans ediyorum ben.
Kabul et.
Kabul ediyorum. Ettim. Hmm, mancılanıyoruz.
Şimdi, şimdi dolacağız içeri.
Kadın orada.
Yok bu o kadın değil. Merak etme.
Selamünaleyküm abla.
Aleykümselam.
Üst katta.
Bizi banlayamaz.
Beni banlayamaz, beni banlayamazsın. Na na na.
Paraları da aldım.
Beni banlayamazsın. Hallelujah. Beni banlayamazsın. Hallelujah. Hep de sen soyuyorsun ya. Gıcık. Beni banlayamazsın. Cıvrik tosta.
Şimdi başka server'a girelim istersen.
Bence başka soyacak eğlen.
Beni banladı.
Beni banlayamadı. Yes. He, evet arkadaşlar, bu videonun sonu da bu kadardı.
Neredesin? Ben de yanına geleyim bekle.
Buradayım. Hani o kızın Selamünaleyküm abla. Hadi bay bay arkadaşlar.
Dur.
Bugün sizlerle ev soyacağız. Soyduk. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir.